Maske, mesafe, akbil.
Tabii.
Otobüse binerken dikkat edeceksin.
Tabii kesinlikle.
Gözünü seveyim.
Bir şey diyeceğim sizin ateş...
Tabii ki.
Dur bak kız. Böyle bir şey oldu mu ama neyse ha.
Sen ateşin mi? Gel gel gel.
Yok yok.
Gel.
La bu nedir?
Ha, onu hastanede verdiler, öyle nefesimizi şey yapıyoruz.
Dur bakayım. Vallahi çok hoştur ha.
Çok iyi, çok iyi.
Vallahi çok hoştur, çok güzel ya.
Ha, çok iyi, çok güzel. Ha, senin ateşin var gibi.
Ne yapalım o zaman?
Ben bir bakayım gel.
Bakayım mı?
Oh. Senin de var mı?
Bir sana bakayım ya.
Benim var mı bir bakın?
Yok.
Oh.
Yok vallahi iyisin. Hijyen çok önemli. Mesafe çok önemli.
Çok önemli.
Dikkat edeceğim, dikkat
Çok önemli.
Abi kurban oldum. Vallahi nasıl
Dikkat edeceğim.
Oy canlarım benim.
özledim biliyor musun? Nasıl
Vallahi kurban
Nasıl özledim ben de vallahi
özledim biliyor musun?
olurum sana, kurban olurum.
gerçekten. İyi ki <laughs> geldiniz.
Aa, dur dur. Ay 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 neyse unutuyordum. Bak bak bak.
Ver, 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 ver.
Sana küçük
Ver, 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 ver.
Kız o ne?
çam sakızı çoban armağanı.
He, he, he.
Bak. Arada emciklersin.
Anam.
Emcikle arada.
Anam bu nedir?
Hadi.
Vallahi ben de size benzedim. Şimdi kaydı görüyor musun? Yemin ediyorum.
Vallahi canım. Hadi o zaman bize müsaade.
Hadi. Ha, gidiyor musun? Bir şeyler yeseydiniz ama önce.
Ya vallahi bende 3 gündür ne tat var ne koku var ya. İnanır mısın? Hiç yok.
Aman tadımız tuzumuz kalmadı ki. <laughs> Ne yapacağım?
Vallahi öyle.
<laughs> Allah can almasın ha.
İyi. Ay dur ben de sizde geleyim bir hava alırım böyle gezeyim.
Gel kız sıkılmışsındır gel.
Gel kız Allah hadi. Hadi bakalım, hadi bakalım geç.
Telefon evde kalsın da şey yapıyorlar.
Geç canım.
Evde sanıyorlar.
Tüm tedbirleri hiçe sayıp sosyalleşmeye devam eden insanlar neticesinde vaka sayıları hızla artıyor ve bilmez bilir kişiler durumu halka anlatmaya çalışıyor.
Ben çocuğumun doğumundan sonra yemin ediyorum disipline girmiş bir kadın olarak. Sen kimsin bana korona diyorsun? Sen kimsin? Sana bir tavsiyem, git o ellerini yıka önce. İnşallah Allah seni koku alamamakla terbiye etmesin. İnşallah Allah seni o yediğin yemeğin tadını alamamakla terbiye etmesin. Öyle kolay değil bu memlekette. Yok ben pozitifmişim, seni falanca gıda koruyor. Seni gıda... Hangi gıda? Hangi gıda koruyor seni? Kim? Kim diyor gıda koruyormuş diye? Pis. Yedi kabı pisleyen şerefsiz. Ben her gün köpek gibi çalışır, aslanlar gibi pekmezimi yerim, öğlen güneşime çıkarım, her gün de C vitamini alırım be. Evet, şimdi uzmanımız Saadettin Bey bize vaka sayılarından bahsedecek. Buyurun hocam.
Evet. Şimdi Türkiye'de vaka sayıları İstanbul'un %5'ine, Hindistan'da %0,2'sine ulaşıp 3 günde hastaneler dolmuş, 5000 doktor bu hastaları kaç günde iyileştirir?
Peki kısıtlamalar ne yönde olacak hocam?
Şu yönde olacak. Ya da şu yönde, ondan emin değilim.
Ama şöyle anlatayım. 1286 sayılı kanunun 12. maddesinin C bendinin 1. fıkrası bayağı komik, anlatayım mı?
Yok, biz yasakları alalım hocam.
Ha, tamam. Şöyle anlatayım. Şimdi hafta sonları saat sabah 5'ten önce 3 yaşındaki çocukların uyanması yasak. Salıyı çarşambaya bağlayan gece 65 yaş üstü dışarı çıksa ne yapacak? Pazar günleri ise akşam 8'den sonra çok güzel hareketler izlemek serbest. Eser Yenenleri almışlar, programı doldurduğu söyleniyor.
Şimdi ama tam olarak anlayamadık zannediyorum yani. Tam ne zaman girelim, ne zaman çıkalım?
Yok yok, gerçekten bakın açıklamalar çok net aslında. Anlamak mümkün. Bakın hiç karmaşıklaştırmaya gerek yok. Hafta sonunu hafta içine bağlayan hafta içinden önceki 8'de, tamam mı? Eşimi çıktınız, 7 çocukla elde kaldı 1. Şimdi oradan çıktınız, hafta sonuyla hafta içini kim çıktı ya?
Ben çıkmak isterim aslında.
Ha o zaman şöyle yapabiliriz. O piti piti karamela sepeti Ayşe çık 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 Fatma çık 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 sen bu oyundan çık çıka çıka çık. Aa ben çıktım. O zaman ben çıkıyorum müsaadenizle. İyi yayınlar.
Sağ olun, sağ olun. Hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Şimdi sırada astroloğumuz Zeliş Kazanova. Çok da sevdiğim, çok kadim bir dostumdur. Çok güvenirim onun fikrine. Her şeyi bilir çünkü. Mesela 6 kere 8.
48.
Nasıl? Her şeyi biliyor yani. İnanırım, doğru. O diyorsa öyledir. Şimdi onun fikrini alacağım. Bacım sen neler diyorsun?
Şimdi şöyle canım, önümüzdeki ayın 14'ünde ilk dördün gerçekleşeceği için biliyorsunuz da zaten Merkür geri gidip böyle ileri geri konuşmalara sebep olabilir. Dolayısıyla Koç burçları borç içine girebilir. O açıdan bu da bağışıklığı etkileyeceği için 11. hanenizde kalın, evden çıkmayın.
Evet, duydunuz. Hele bir çıkın. Herkes evine tıkarım. Kimse bu konuda bana karışamaz. Öyle de bir kadınım biliyor musun? Aslanım be.
Aslan burcu.
Tabii, tabii.
Tabii.
Şimdi de sırada ünlü herbokolog Memduh Zerdeçal var. Ona fikirlerini soracağız. Buyurun hocam.
Şimdi bu virüsün mutasyon uğrama ihtimali sizin mutasyona uğrama ihtimalinizden çok daha düşük. Çünkü neden? Bu virüs bir yılandan da bulaşabilir, bir yarasadan da bulaşabilir. Bulaşmayabilir. Bu bir şanstır.
Peki nasıl korunacağız hocam?
Korumaya gerek yok. Normal insanların maske takmasına da gerek yok. Hiç gerek yok. Bizim zaten genimize bu bulaşmaz. Bizim genimiz çok karışık. Bizim genimiz karışık olduğu için bize bulaşma ihtimali çok düşük bunun. Mesela Osmanlı'yı ele alalım. Osmanlı'da bütün hatunlar nedir? Yabancıdır. Mesela Hürrem Ukraynalıdır. Tabii. Kösem tartışmalıdır.
Hı hı.
Benim babam mesela Harranlıdır.
Evet.
Ona yani. Neticede herkes kromozom kardeşleri.
Evet.
Tabii tabii. Zaten önümüzdeki yazdan sonra bizi bir sonbahar dönemi bekliyor.
Aa, inanmıyorum.
Tabii.
İnanmıyorum.
Tabii.
Evet.
Gerçekten. Ya peki şimdi seyircilerimiz merak ediyordur diye düşünüyorum. Bu restoranlar, gece mekanları daha ne kadar kapalı kalacak?
Tabii ben onu şöyle izah edeyim. Biliyorsunuz 5 tane gezegenin şu anda Oğlak Burcu'na doğru seyahat ettiği bir dönemdeyiz ki Güneş de zaten şu tarafta olduğu için
Ya ay, ay, ay kız ne yaptın Allah?
nazar.
Kesin. Nazar.
Dolayısıyla Satürn'ün halkaları da halka arz edilmiş bilmiyorum. O yüzden bu sene, özellikle bu sene salgın hastalıklar görülebilir.
Görüldü zaten.
Bakın bildim.
Evet.
Vallahi görüldü.
Peki hocam ben bir şey merak ediyorum. Diyelim ki ekmek yere düştü. Alıp yesek ne olur?
Hiçbir problem yok. Zaten yerdeki virüslerin çoğu elimizde var. Hepsi elimizde var. Yiyebiliriz. Sorun yok.
Vallahi buna çok mutlu oldum. Buna çok mutlu oldum çünkü ben alır yerim biliyor musun? Ya gece kondu çocuğuyuz oğlum biz. Bizim evin tuvaleti dışarıdaydı, sen kimsin? Kim? Peki şimdi son sözlerini alıyoruz konuklarımızdan. Buyurun.
Çember daralıyor.
Evet siz hocam.
Kelle paça.
Peki. Duyduğunuz gibi programımızın da sonuna geldik. Oğlum ayağınızı denk alın. Herkes ayağını denk alacak. Kimse maskesiz dışarı çıkmayacak. Çok teşekkürler.
Evet sayın seyirciler. İnsanlar bazen sorumsuz davranarak, bazen çevreyi kirleterek, bazen de yaptığı inşaattan malzeme çalarak felakete sebep oldu. Ama umut hala var. Ya bu dünyayı biz bozduysak düzeltmek de bize düşer. Daha güzel günlerde görüşmek dileğiyle.
Ya ben çıkamadım. Sokağa çıkma yasağı varmış. Burada kaldık.
Başlıyor şimdi mutfakta.